Benim adım Berfin. 35 yaşındayım. Geçen hafta öldürüldüm. Beni öldüren kocamdı. Beni ve 3 çocuğumu öldüren kocamdı. Ben ölmek değil, sadece ayrılmak istedim.
Dayağına zulmüne dayanamıyordum artık. Çocuklarım korkudan uyuyamıyorlardı. Çocuklarım sürekli korkuyorlardı. Kendi canımdan çoktan vazgeçmiştim.
Kaç kez o canavardan kaçıp çocuklarımla ailemin yanına sığındım. Her seferinde geri gönderdiler bizi. Sahip çıkmadılar bana. Yalvardım. Ne olur beni o adamın yanına göndermeyin diye. Hep aynı cümleler.
Hep aynı cümleler. Erindir, döver de söver de. Çocuklarını babasız koyma. Boşanmayı aklından bile geçirme. Bu evden gelinlikle çıktın, kefenle geri gelirsin. Evet. Onların dedikleri gibi oldu. O evden gelinlikle çıktım, kefenle geri döndüm. Ya çocuklarım? Çocuklarım neden benim yanımdaydılar?
Neden onlara da kefen biçmişti peki hayat? Onların ne suçu vardı? Yavrularımın ne suçu vardı? Bir sürü insan vardı. Kalabalıktı sokak. Çocuklarım eteklerime sımsıkı tutunmuş baba yapma diye bağırıyorlardı.
Birden üç el silah sesi. Üç çocuğum da yere yığılmıştı. Tam onları feryatta tutacakken bir el silah daha. Sonrasını hiç hatırlamıyorum.
Öldüm ben.
Öldüm ben. Öldüm.
Öldüm.
Öldüm. Öldüm.
Öldüm.
Öldüm.